Geçen ne? Ne? Bak. Bak. Vallahi billahi ben var.
Arkadaşlar katil Nix.
Fuzi, senden belli beni takip.
Hep de, hep de ben onların takımından oluyorum ya. Neden ben onların takımı?
Arkadaşlar katil Nix Nix. Herkes ona oy versin. Bence kazandık. Nix.
Gerçekten vallahi ben değilim. Fuzi ya Fuzi. Gerçekten Fuzi.
Ha sana benim.
Katil Fuzi, katil Fuzi. Katil, ka, katil panda, panda.
Ben kimseye vermem.
Hemen.
Seni suçlayacaklar benim.
Ben değilim. Ben değilim arkadaşlar. Ben kamera odasında ölü gördüm. Atuf söylüyor da her şey. Atuf atuf. Bebek atuf. Ağlayan atuf.
Gel hadi bir gelsen. Benim odama gel.
Hayır. Yapacaksın. Yapacağını yapacaksın sen. Yapacağını yapacaksın. Çok var. Bakalım inşallah olmaz. Yanlış kişiyi bulduk ya. Yanlış kişiyi buluyoruz ya.
Aha kaybettim. Ben Beç olduğunu biliyordum. Bence de Beç.
Şimdi onları ben